Selam arkadaşlar. Kanlı Sırt'tayız yine. Kurban Bayramı'nın ikinci gününde bölgeye gezmeye geldik. Kanlı Sırt bölgesini daha önce size anlatmıştım. Çanakkale Savaşı'nın en kanlı muharebelerin yaşandığı bölgelerden bir tanesi. Yani bayağı bir burada bir şehit verildi. Yani Anzaklar da bayağı bir kayıp verdiler burada. Bu bölgede geziyoruz. Tabi bu bölgede gezerken yine gözümüze ee, savaş sonrasında savaş olalı yüz sekiz sene oldu. yüz sekiz seneden sonra bazı parçalar oluyor. Bunu da sizinle paylaşmak istedim tekrardan. Burası Kanlı Sırt siperleri, şey siperleri buraları. Türk siperleri. Türk siperlerinin olduğu bölgedeyiz. Türk, yani bu bölgeden atılan kurşunlar genelde böyle olmuyor. Yani şu gördüğünüz kurşun muhtemelen bir İngiliz kurşunu. Muhtemelendir bu İngiliz kurşunu. Yani bu bölgede olduğu için, şöyle söyleyeyim size. Bu bölgede olduğu için burası Türk siperlerinin olduğunu daha iyi anlayabilirsiniz. Şurada karşıda Lone Pine anıtı var. Birazdan görüntüye girer. Bu İngiliz kurşunu olduğunu nereden anlıyoruz? Bu İngiliz kurşunları bu şekilde oluyor ve kahverengi oluyor. Kahverengi kurşunlar İngiliz Anzak dediğimiz gibi kurşunları oluyor. Bayramda da buradayız. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.